Türkiye'de ilk kez gerçekleştirilen Hot Wheels Legends Tour, Drift Şampiyonası'nda İstanbul Park'ta otomobil tutkunlarıyla buluştu. otuz binden fazla ziyaretçi Hot Wheels'ın heyecan dolu dünyasında interaktif deneyim alanları, canlı D J performansları, Hot Wheels koleksiyonerleriyle ilham verici sohbetler ve finalist araçların sergilendiği etkinliklerle dolu unutulmaz bir hafta sonu geçirdi. Türkiye'nin dört bir yanından gelen özel üretim araçlar, özgünlük, yaratıcılık ve garaj ruhu kriterlerine göre uzman jüri karşısında yarıştı. Tüm araçlar arasında bir tanesi öne çıktı. Sanayi Güzeli. Bu özel üretim araç Türkiye'yi Avrupa finalinde temsil edecek. Seçilirse global finale ilerleyerek resmi bir Hot Wheels Diecast modeline dönüşme şansına sahip olacak.